Bu ay çıkış mıkırış yok. <laughs>
Siyah tişörtlü kolyeli bir orospu çocuk varıyorunu gördün mü?
Gördüm benim amına gel. Kartal Merkez. Hadi gel. Hadi gel. Hadi gel. <laughs> Hadi. Hadi. Kartal Merkez gel amına koyayım. Bütün yasa gel. Gece 2'den sonra bekliyorum seni gel.
İsmail abi.
Ya oğlum araba oraya nasıl giriyor ya? O araba oraya nasıl giriyor ya? O araba oraya nasıl giriyor ya?
Ezen kim? Ezen kim abi? Vurayım abi. Ezeni söyle vurayım abi.
Sana ne lan? Sana ne lan?
Ezeni söyle vurayım. Söyle.
<laughs> Parça da uyum sağladı ha. Güzel. Adamın biri. <laughs> Ya orospu çocuğu ya. Ya Allah bin belanı versin ya. Gerizekalı gevşek. Sonra dedim ki, dedim Instagram'a bir post atarım dedim, burayı yağmura tutarız. Dedim sen beni tanımıyorsun da ayağında kal. Dedi abi sen kralsın tamam. Sonra bastık gittik. <laughs> Böyle oldu oğlum. Adam geri vites yaptı yoksa yıkacaktım başı. Efendim sana.
Sana dua edeyim abi. Bismillahirrahmanirrahim.
Oğlum daha yeni girdim buraya ya.
İslam abi. İslam abi.
<laughs> O ses de abi ya. Ya abi anasının ses efektini koymuş. Yani bu çocuk oluşurken babası video çekmiş. Bu çocuk da video bir yerden bulmuş. Abi yakışıklı da şimdi.
Kentsel dönüşümler.
Ebenin amıdır. You fucking you motherfucker exit.
exit, Exit, exit,
You fucking motherfucker exit, okay? You fucking You motherfucker.
Exit.
You
Okay, thank
Okay. Neydi lan bunun Suka, suka bullet.
Thank you.
Do you suka bullet? You good suka bullet.
Yeah.
You fucking you suka bullet.
Yeah,
Yeah, bullet, yeah. Suka bullet, yeah, suka bullet.
Yeah,
You suka bullet. Yeah, bullet, yeah, suka, bullet.
Suka, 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 suka.
Fuck you.
Say my dick, shit dot my shoulder, my dick yourself, motoras, my shit, fuck yourself, okay?
Okay, thank you.
Piece of shit, you motherfucker, you fuck you bitch, you fuck you, yeah, you good, thank you, you motherfucker, yeah, thank you, yeah, thank you, you motherfucker, you thank you.
Thank you, man. Very, yeah. Oh, thank you, man. I'm so glad. Yeah, thank you, thank you. Oh, thank you, thank you.
Orospu çocuğu götü yemiyor da konuşma.
İzleyin şu an güzel.
Orospu çocuğu. Ben bunu var ya 5000 izleyici yaparım şimdi. Aa, ben ne yapsam yemek sipariş vereceğim. Aslında yemeğe ihtiyacım yok. Benim sıvıya ihtiyacım var. Yüklü miktarda sıvıya ihtiyacım var. Yemeğe yapıştır. 24 saat yayın yapsam. 24 saat. 24 saat yayın yaparsam izleyici sayım 2 katına çıkabilir. Her şeyi ayarladım şu an. No! Siktir git ya. O amına kodumun oğlu. Yarraydın oğlum. Ne? O D not. Hıçkırık offline. Dur sıçmaya gideceğim. Sağ kuşar. Enerjim var mı enerjim? Kemal seni kanks.
Abi Fenerbahçeli arkadaşlar için PlayStation 12 açar mısın? Belki Şampiyonlar Ligi görür Mali Koçlar.
Şimdi.